Hepinize yeni videodan merhaba dostlarım. Ben Ankaralı kardeşiniz İlhami. Ankara Gökleri kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, kardeşlerim, abilerim. Saatimiz sabah 9. Tek aldığımız bir kuşumuz var biliyorsunuz. 5 aylık bir dişimiz. Onun idmanları devam ediyor. Şimdi hiç durmadan kuşumuzu çıkartıp hedefe koyalım. Bir başlangıç yapalım istedim. Bismillah. Şöyle bir görün arkadaşlar. Sıkıntı problem yok arkadaşlar. Evet, hadi hiç durmadan şimdi kuşumuzu alalım. Bismillah. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar dişimiz burada. Gayet güzel bir dişimizdir. Bismillah. Kuşumuz kendine biraz gelsin. Bir kovalayalım. Ondan sonra gelmeye başladıkça izleriz. Hadi bir kaldıralım. Gördüğünüz gibi kuşumuz kalktı. Geziyor. Havada maşallah bugün çok güzel olacak gibi. İnşallah güzel olur. Keyfini çıkartırız. Yeterince evde bunaldık zaten. Bir de hava kapalı olunca insana kasvetler basıyor. Görmüş olduğunuz bu manzarada kuşlarımı uçuruyorum arkadaşlar. Şöyle canları bir gösterelim size. Hepsinin sağlığı sıhhati yerinde. Kuşumuz da geziyor. O gezsin arkadaşlar. Biraz şöyle beklemeye geçelim. Ondan sonra izleyelim. Evet dostlarım, inceden de olsa ilk seferine geldi. Takribi 8-9 dakika oldu aslında. Gayet de başarılı geldi. Şöyle biraz uçumunu izleyelim.
Görmüş olduğunuz gibi kuşumuz uçuyor. Çok da keyif veriyor bana yani. Görmüş olduğunuz gibi kuşumuz geziyor arkadaşlar hala. Uçumunda falan herhangi bir problem yok. Şöyle ben size bismillah yavrularımızı göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi baba gökümüzün takkalı bir yavrusu var burada. Bir de şurada anaçlarımızın beyaz yavrusu var. Görmüş olduğunuz gibi burada bir takım koyu dumanlı kirli akkuyruk bir tane yavrusu var. Altlarında yumurta var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kızıl göz bir kirli akkuyruk ve dumanlı erkeği var. Bu salmamda da böyle. Görmüş olduğunuz manzarada kuşlarımı uçuruyorum. Ayrıca de size göstermeye çalışıyorum. İcra etmeye çalışıyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Kuşumuz geziyor. Görmüş olduğunuz gibi her şey gayet güzel, keyifli. Umarım siz de keyif alıyorsunuzdur. Dediğim gibi milyarlık kuşlarımız olmasa da kendi içimizden çıkarttığımız milyarlık kuşlarımız var. Geliyor gibi sanki. Bakalım be, yok. Uçuma verdi. Atımı falan güzel arkadaşlar hayvanın.
Şöyle bekleyelim. Evet, kümesimizi bir açalım. Kuşlarımız bir gelsin. Gel bakalım gel. Gelin de bir görsünler sizi. Hadi bakalım gelin. Gel. Gök sokulmaya başladı. Hava gerçekten gayet güzel arkadaşlar. Keyfini çıkarıyorum yani şu an. Umarım sizler de keyif alıyorsunuzdur. Şu an için her şey çok güzel gidiyor. Dediğim gibi hayvan daha 5 yaşında. Hani daha yeni yeni yumurtadan kalkıp, yavrudan kalkıp bize kendini göstermeye çalışıyor. Gün gün üstüne koyacaktır tahmin ediyorum.
Evet. Gördüğünüz gibi zorluyor. Olacak, olacak. Olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah kuşumuz geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Her şey için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizlere elimden geldiğince kuş seyretmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.